Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. BİM yirmi sekiz Haziran aktüel ürünlerde bebek bakım ürünleri, mobilya ürünleri ve oyuncak ürünler var. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Bebek nevresim seti geliyor. Fiyatı yüz altmış dokuz lira. Bebek penye lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk seksen beş lira. Banyo ve konak tarağı geliyor. İki çeşit, fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Sulu diş kaşıyıcı geliyor. B P A içermez kırk dört lira elli kuruş. Kullanat klozet örtüsü geliyor onlu, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Kullanat önlük geliyor yine onlu otuz dokuz lira elli kuruş. Saplı emzik kutusu geliyor farklı renklerde, fiyatı otuz dört lira elli kuruş. Kız çocuk takımı geliyor ikili, fiyatı yüz elli dokuz lira. Pipetli bardak geliyor B P A içermez, fiyatı yüz dokuz lira. Kep şapka geliyor sekiz on iki yaş arası, fiyatı doksan dokuz lira. Bermuda ve kep şapka geliyor dört ve dokuz yaş arası, fiyatı seksen beş lira. Bermuda ve kep şapka geliyor üç altı yaş arası, fiyatı seksen beş lira. Baskılı dolgulu kırlent geliyor iki renk yüzde yüz pamuk otuz dokuz lira elli kuruş. Su geçirmez kilitli çantalar geliyor, fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Biberon geliyor Mamajon'un, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Cam biberon set geliyor V-Baby ikili, fiyatı yüz on dokuz lira. Yuvarlak üçlü emzik geliyor ikili, fiyatı doksan dokuz lira. Antikolik akıtmaz bardak geliyor altı ay ve üzeri, fiyatı seksen dokuz lira. Damaklı emzik geliyor altı on sekiz ay ikili elli dokuz lira elli kuruş. Meyve süzgeci geliyor, fiyatı elli beş lira. Mini cam alıştırma bardak seti geliyor, fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Biberon kurutucu geliyor, katlanabilir, fiyatı otuz dört lira elli kuruş. V-Baby desenli emzik askısı geliyor otuz dört lira elli kuruş. Ana kucağı geliyor, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Bebek masa sandalyesi geliyor, gri renkte, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Bebek kanguru geliyor, fiyatı iki yüz doksan dokuz lira.
Tekli bebek body geliyor üç altı dokuz on iki ay elli bir lira elli kuruş. Anne bebek çantası geliyor keçe kumaştan, fiyatı elli dört lira elli kuruş. Bebek alt açma organizeri geliyor, yıkanabilir, fiyatı seksen dokuz lira. Göğüs pedi geliyor otuzlu, fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Anne sütü saklama poşeti geliyor onlu, fiyatı otuz üç lira elli kuruş. Kapri takım geliyor yüzde yüz pamuk kadınlar için, fiyatı iki yüz dokuz lira. Küçük boy hurç geliyor keçe kumaştan iki renkte, fiyatı altmış dokuz lira. Duvar tipi düzenleyici geliyor yine keçe kumaştan beş cepli elli beş lira. Mini boy hurç geliyor keçe kumaştan iki renkte, fiyatı elli beş lira. Katlanabilir çocuk küveti geliyor, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir çamaşır selesi geliyor otuz sekiz litre, fiyatı iki yüz on dokuz lira. Banyo mama oturağı geliyor, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir su kovası geliyor on iki litresi yüz otuz dokuz lira. Kulplu klozet adaptörü geliyor, fiyatı altmış beş lira. Bebek çamaşır sepeti geliyor yirmi litrelik, fiyatı doksan dokuz lira. Bebek basamağı geliyor yeşil renkte, fiyatı yüz on dokuz lira. Katlanabilir maşrapa kırk dokuz lira elli kuruş. Çocuk küveti filesi geliyor kırk dört lira elli kuruş. Biberon fırçasının fiyatı on lira. Ana kucağı geliyor, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Bebek çatal kaşık seti fiyatı doksan dokuz lira. Melamin mama tabağı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Desenli çocuk çerezlik otuz dokuz lira elli kuruş. Bebek çocuk askısı altılı otuz dört lira elli kuruş. Silikon oval alıştırma bardağı yirmi dokuz lira elli kuruş. Süt mama kabı dörtlü yirmi dokuz lira elli kuruş. Süt şişesi geliyor yirmi yedi lira elli kuruş. Figürlü silikon mama kaşığı yirmi dört elli. Kapaklı desenli pipetli bardak on altı lira elli kuruş. Hikaye kitapları geliyor karma otuz iki lira elli kuruş. üç boyutlu hikaye kitapları otuz dokuz lira elli kuruş. Bebeğime ilk yüz soru yetmiş dokuz lira. Bebeğimin ilk zeka kartları yetmiş dokuz lira. İlk yüz sözcük doksan dokuz lira. Tummy Time aynalı zeka kartları yüz on dokuz lira. Eğitici çarklar kutu oyunu yüz doksan dokuz lira. Büyük boy bebek albümü iki yüz doksan dokuz lira. Lisanslı bebek puzzle otuz dokuz elli.
üç D puzzle lisanslı yetmiş dokuz lira. Yumurta eşleştirme oyunu on iki parça seksen dokuz lira. Dokulu puzzle geliyor seksen dokuz lira. Ahşap takçak oyun geliyor doksan dokuz lira. Ahşap küp bloklar geliyor yüz parça yüz dokuz lira. Yapboz araba geliyor yüz kırk dokuz lira. Akıllı şekiller yüz kırk dokuz lira. Koordinasyon oyunu yüz doksan dokuz lira. Kesilebilir pizza seti yetmiş dokuz lira. Halkalı araba geliyor yetmiş dokuz lira. Basmalı tren lokomotif oyuncak geliyor yüz on dokuz lira. Sesli müzikli oyuncak geliyor yüz doksan dokuz lira. Mega iş makine taşıyıcı geliyor yüz doksan dokuz lira. Müzikli sesli vur davul oyuncağı geliyor iki yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak ışıklı sesli dondurma arabası iki yüz yetmiş dokuz lira. Fisher Price uzaktan kumanda geliyor üç yüz yirmi dokuz lira. Hayvanlarla tanışalım üç yüz elli dokuz lira. Oyuncak böcek arabalar ikili otuz dört elli. Yelpaze köpük balon oyuncağı kırk dört elli. Yürüyüş arkadaşım yetmiş dokuz lira. Oyuncak dikenli top geliyor seksen dokuz lira. Yuvarlama kulesi geliyor doksan dokuz lira. Sürtmeli oyuncak iş araçları doksan dokuz lira. Eğitici denge kulesi yüz kırk dokuz lira. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.